Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen, paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali Hûd Suresi 36 ile 45 ayet bolum 4. 11 Hud 36. Nuh'a vahyolundu ki, kavminden iman etmiş olanlardan başkası artık sana asla inanmayacak. Öyle ise onların işlemekte olduklarından, günahlardan dolayı üzülme. 37. Gözlerimizin önünde ve vahyimiz, emrimiz uyarınca gemiyi yap ve zulmedenler hakkında bana bir şey söyleme. Onlar mutlaka boğulacaklardır. 38. Nuh gemiyi yapıyor. Kavminden ileri gelenler ise, yanına her uğradıkça onunla alay ediyorlardı. Dedi ki, eğer bizimle alay ediyorsanız, iyi bilin ki siz nasıl alay ediyorsanız biz de sizinle alay edeceğiz. 39. Kendisini rezil edecek azabın kime geleceğini ve sürekli bir azabın kimin başına ineceğini yakında bileceksiniz. 40. Nihayet emrimiz gelip de sular coşup yüksel arasında onları götürüyordu. Nuh, gemiden uzakta bulunan oğluna, yavrucuğum, sen de bizimle beraber bin, kafirlerle beraber olma, diye seslendi. 43. Oğlu, beni sudan koruyacak bir dağa sığınacağım, dedi. Nuh, bugün Allah'ın emrinden, azabından, merhamet sahibi Allah'tan başka koruyacak kimse yoktur, dedi. Aralarına dalga girdi. Böylece o da boğulanlardan oldu. 44. Nihayet, ey yer suyunu yut ve ey gök, suyunu tut, denildi. Su çekildi, iş bitirildi, gemi de, Cudi Dağı'nın